Merhaba. icradestek.com hukuk sitesinde faiz alacak ve hesaplarını birlikte yapıyoruz. Bunun için öncelikle sitemizin üst bölümünde bulunan faiz alacaklı hesapları linkini tıklıyoruz. Karşımıza gelen listede yapmak istediğimiz hesaplardan herhangi birini tıklayarak hesabı yapabiliyoruz. Biz şu anda burada Ihalede alacak ve satış masraflarının hesabını yapalım. Linkini tıkladığımızda karşımıza veri giriş ekranı geliyor. Buraya yapmak istediğimiz hesabın değerlerini yazıyoruz. Örneğin taşınır mal, taşınmaz mal, taşınmaz mal hesabı yapacağız. Muammen değeri 55.000 lira giriyoruz. Asgari bedeli 45.000 lira. İhale bedeli 50.000 lira. Vergi borcu 5.000 lira. KDV oranı da 18 olsun. Yapmak istediğimiz değerleri girdikten sonra sayfanın altındaki kutucuğun altındaki hesapla ve ekle butonuna tıklıyoruz ve hesabımız ekranımıza yansıyor. Hesabı yaptıktan sonra sayfanın üst bölümünde bulunan yazdır butonuna tıklayarak dilersek yazıcımıza gönderip çıktı alabiliyoruz. Dilersek Word dosyası halinde ofis ortamında açarak tabloyu ya da verileri kopyalayıp başka yerde kullanmak üzere yapıştırabiliyoruz.